Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Umarım sıkılmazsınız. Videonun başında da söylüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Yani hiç uzatmadan.
Ben hazır verdim mi Muhammed kardeşim?
Veremedin.
Ha, giriyoruz. Benim şu sıralar internet sıkıntım yüzünden biraz kötüyüm.
Evet.
Ama umarım internet sıkıntısı bu sefer olmaz diyordum ki. İyi internet sıkıntısı lafın üstüne gelirmiş. Gerçi internet sıkıntısının iyisi yok ama.
Aynen.
Yine gittim. Ha, geldim. İnşallah bir daha olmaz.
Bekiran bir gidiyor bir geliyor yani. Bekiran gidici bu sıralar. Anladınız mı?
Yalvarırım artık ama gelmesin şu internet. Lütfen yalvarırım.
Sevilmiyorsun internet sıkıntısı. Sevilmiyorsun. Burayı terk et.
Eğer internet sıkıntısı olacaksa sürekli hep pusalım Muhammed. Hesaplaşmaya kadar. En azından kupa kasarız. <laughs>
Dur ben videoyu durdum. Evet arkadaşlar, gene başladı.
Allah.
Bekiran'ın internet sıkıntısı nedeniyle hiçbir şey yapamıyor gibi duruyoruz.
Allah yine.
Ama Bekiran pusmayı önerdi. Ben de tamam dedim. Aha.
Ya git. Tamam falan demedin.
Ne dedim?
Benim en iyisi dedin. Harekete geçelim dedin. Niye seyircilere yalan atıyorsun? Sen ne biçim bir insansın?
<gasps> Ben Bekiran bittik biz.
Sen bu biçim bir insan mısın? Yani sen bu biçim misin? Oğlum.
İlerle ilerle. Hemen dönmem lazım. Bir dakika arkadaşlar.
Bak.
Ayağa kalkıp dönüyorum.
Muhammed bak şu iğrenç iğrenç seslerini çıkarma. Duymak istemiyorum.
Bekiran oynayamıyorsun. Ne yapayım yani ben ne yapayım? Oynayamıyorsun.
Aa, şu an beni kalbimden yaraladın. Seni çok pis ederim çocuk.
Hı. Bekiran.
Okulda ödetirim.
<gasps> Bekiran bak bu sözler yani korona varken iyi değil.
Sen beni kırarken iyi. Ben seni kırınca mı sorun oluyor?
Korona var Bekiran, korona. İstesen de yapamazsın.
Yazın bir açılsın şu okullar. Seni burnundan getireceğim.
Tövbe de açılmasın. Açılmasın Bekiran. Tövbe de hemen, tövbe de hemen hemen hemen.
Açılacak oğlum, açılacak. Kurtuluş yok.
Oğlum bak ben bundan sıkıldım.
Na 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 na. Muhammed üzülmüştü.
Artık burayı terk eder misin?
Hay Poco arkadaş olak. No no no. Do le mi do le mi do le mi.
Bekiran Do Re Mi Fa Sol La Si şarkısını söylemeyi çok seviyor arkadaşlar. Bekiran insan gelir yardım eder ya.
Oğlum o
Bir saattir robotu almaya çalışıyorum.
Sen al onu.
Canım da olsun bir de. Bekiran lan insan yardım etsene. Bak o El Primo var ya, o El Primo.
Al, kaç.
Seni ne yaparım biliyor musun El Primo? El Primo bak çok sinirlenirim. El Primo çok sinirlenirim.
Ben onları almasam Ben onları almasam sen şu an bir hiçtin.
Tamam.
Anlıyor musun? Ben onları almasam sen miziktin orada.
Var ya eğer neden onun adı?
Birdin. Oğlum benim başarılarım, sen benim başarılarımı görmezden geliyorsun. Şu an sinirlendim.
Hayır. Hayır, ben sadece daha başarılıyım.
Dönebilirim. Ama bak işte benim proluğum sayesinde ikisini de avladık.
Hayatta tek hayatta kalan benim Bekiran.
Yarası kardeşler onları gebertti.
Susar mısın?
Sen sus. Sus. Asabımı bozma.
Neyse arkadaşlar, bu video 10 dakikalık falan olur.
Niye?
Niye?
Niye? Belki seyirciler daha çok izlemek istiyor.
Öyle bir şey istemiyorlar Bekiran.
Emin misin? Nereden biliyorsun? Belki istiyorlar. Sen şimdi niye bana soygun önerdin?
Hadi boşver gir. Soygun istiyorum çünkü.
Sen kimsin?
Bekiran sus dedim bak. Sonu kötü olacak.
Gitme beni.
Bak hangi karakteri seçeyim?
Sana bilerek en kötü karakteri önereceğim. Hehehe.
Ben bunu seçtim, hadi gir.
Oğlum bende daha savaşçı öneri şeyi yok ki. Oo, hemen düşük kupayı seçsen. Aa, hayat sana güzel. Dur yok, bunu almayacağım. Şunu alacağım.
Dynamike. Dynamike'ı seviyorum ya. Dynamike.
Ben hiç sevmiyorum.
Dynamike candır Bekiran, susar mısın lütfen?
Ben Dynamike'a kıl oluyorum. O Necat denen Dynamike beni çok sinir ediyor.
Necat değil, Deli Mıstık.
Ya bak başlatmışsın şimdi.
Bekiran şeyi koruyun, kaleyi.
Valla kötü ederim seni.
Dingle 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 ding. Ama Bekiran bu adam beni ne yapar biliyor musun?
Kasayı da savunmam, kalırsınız öyle.
Bekiran niye savunmuyorsun orayı? Orası bir...
Oğlum öldüm ki ben.
Ha.
Nasıl savunabilirim? Akıl var, mantık var.
Zaten senin savunma karakteri. Sen ilerle, sen ilerle. Senin savunma karakterin yok ki. Senin ilerlemen lazım. Daha fazla şeyler becermen lazım. Ha, ben de gidiyorum şimdi.
Gelme Zeki. Zeki af.
Ben savunma karakteriyim ya. Ben burada... <laughs> Evet öldüm.
Oh my goodness.
Bekiran hadi. Orayı öldür, öldür, öldür. Ben de burayı bak ne yaptım gördün mü, savundum. Nasıl ama? Nasıl?
Çok kötü. Nay nay ran ray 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 ay ay ay. Na na nay nay
Oğlum bak bu çok iyi fikirmiş. Jackie savunma karakteri arkadaşlar, bunu buradan söylüyorum. Yani yeri kırar biter.
Dingle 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 ding. Bak bilerek Jack'in üstüne gittim. Neden? Bu bir fikirdir. Yani işte öyle yapasım geldi, öyle yaptım.
Jackie Jackie'ye karşı.
Bak onları içime çekmek istiyorum. Çektim. Ne düşünüyorsun?
Çok iğrençti.
<laughs>
Oğlum yapma şunu.
Gel buraya. Hayır. Oğlum onu yapsan ne olacak şimdi bak.
Of ne yaptım ya? Bildiğin kasanın içinden geçtim.
Bak ben savunmada dururken yani yapacak bir şey yok.
Ya git.
Oğlum bak gerçekten savunma çok iyi biliyor musun? Ben Jack ile savunmadayım artık. Başka hiçbir şey.
Umrumda değil.
<gasps> Jackie çok hızlı göz kırpıyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. 5 saniye de bir. Aman. 1 saniye de göz açıp kapatmayı sonlandırıyor. Evet arkadaşlar, tık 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 sorununu çözdüm Bekirhan.
Abi çok boş yaptı. Niye boş?
Bekirhan tık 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 sorununu çözdüm.
Neymiş? Oğlum tık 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 diye bir ses gelmiyor ki.
Tak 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 diye ses geliyor yani videolarda.
Ha, oğlum ben hiç görmedim. Veya duymadım.
Sen duymadın mı videoda hiç tak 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 diye?
Yok. Oğlum ben yarı sağırım. Sen beni bilmiyor musun?
Ha. Ama şey sen biraz hızlandırıyorsun.
Aha, internet sıkıntısı denilen o saygısız yine geri döndü.
Gelin buraya. Sizi çok seviyorum.
Muhammed, internet sıkıntısı denen o kişi geri geldi.
Kişi mi? Varlık mı?
Bana büyük sıkıntı oldu.
Nedir arkadaşlar? Kafalarda soru işareti bırakan şey. İnternet sıkıntısı nasıl bir şeydir? İnsanları hayal kırıklığına uğratır. Bitti. Bitti arkadaşlar yani bunun başka bir açıklaması yok. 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 Bing, ding, ding. Bak sizi çok seviyorum, gelin buraya. Ya oğlum bu Dynamike benden nasıl kaçabilir?
Oğlum,
Seni çok seviyorum ama Dynamike benden neden kaçıyorsun? Bekirhan çok kötü oynuyorsun.
oğlum internet sıkıntısı diyorum sana ben. Niye anlamak istemiyorsun?
Evet, 2 dakika sonra videoyu bitiriyoruz Bekirhan.
Saat kaç? Ay kaç dakika geçmiş?
8 dakika 44 saniye. Hadi hemen hemen hazır ver.
Hayır vermeyeceğim. Sırf sana gıcık.
O zaman video uzar.
Aa verdim.
Yani derler ki bu çocuk videoyu uzatıyor. Buna hemen telif atmalıyız. Ding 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 ding.
Telif o yüzden atılmaz.
Aynen. <laughs> Çok saçma bir şey.
Ha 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 kaldın öyle. Ha ha ha.
Konuşma Bekirhan. Konuşma tamam da buraları keseriz arkadaşlar.
Hayır hayır kesmeyeceksin. Kesemeyeceksin. Çünkü ben seni biçeceğim.
<gasps> Ding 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 Neyse. Bekirhan hadi ilerle.
Oğlum o... Ya <laughs> internet sıkıntısı.
Ama ilerle.
Aa, şeker.
Dingle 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 ding. Öldürdüm Bekirhan. Ben olmasam sizi bir hiçsiniz. Bekirhan hadi hadi hadi. Sen olmasan bir hiçiz.
Ale, ale, ale. Oğlum bu atmıyor ki bombaları. Ben gönderiyorum, bu atmıyor.
Gel bana gel bana gel.
Allah.
Benim olan.
Ya oğlum lütfen, internet sıkıntısı, sana yalvarıyorum. Lütfen gelme.
Burayı terk et de.
Kanka seni bu kulübe davet ediyorum.
Burayı terk et dersen gider. Bekirhan. Burayı terk et de. Burayı terk et dersen.
Burayı terk et.
Aynen. Şimdi geçecek.
Dır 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 dır. Evet, kesinlikle terk etti.
Ben burada değilim. Ben burada değilim. Ben burada değilim.
Aa, sen orada değilsin. Sen kimse gör.
Öldüm.
Arı soktu beni. Hayatımda hiç beni arı sokmadı ama bu oyunda soktu. Dın dın dırı dın.
Dün dün dürürün dün dürürün dün dürürün. Dürürün dün dürürün dün dürürün dün dürürün.
Oğlum biraz kafiyeli söz bulun. Oo, ikili birden çekerim. <laughs> Ya bak olmadı ya. Oğlum kelime yok.
Harbi Bekirhan.
Kafiyeli kelime yok. Dın dın dırırın dın dırırın. Allah düşman birlikler.
Oğlum sen de bizden zannettim lan. Ben de sen de bizden diye bulutun içine girmeye çalışıyorum. Nasıl bir cahilim.
Ya sen nasıl bir cahilsin öyle?
Bilmiyorum.
Ah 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 ah. I go to the kasa.
Bekirhan geliyorum. Gelin buraya. Sizi çok sever anneniz. Nineniz. Dingle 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 dingle. Aha burayı terk edin.
Bay bay.
Oh, toz bulutu içerisinde yüzüyorduk. Karanlık bir gündü.
Ay.
Sadece tek isteğimiz bilmiyorum.
Oğlum ne yaptım lan ben? Bildiğin kasanın içinden geçtim.
Dingle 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 ding. Bak ben olmasam bitmiştik.
Bir.
<gasps> Aa, hadi artık videoyu bitirelim.
Var ya ben tamam. Oo, yıldız oyuncu. Kapak.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Işık.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, hemen size bilgilendirme yapayım. Şu aksesuar şova sınıfça yapmaya karar verdik. Ama tüm sınıf bireyleri gelemeyecek. Onun için üzgünüz. Ve size şunu demek istiyorum. Bir dahaki videomuza umarım aksesuar şovu yaparız ve günü belli olduğunda yorumlardan size atarız.
Aynen. Yorumlara yazarız.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar söylüyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Görüşürüz.